Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Maalesef ki bugün pek de mutlu değilim. Çünkü bir sabah kalktığımda ve ne göreyim? Karma deneyi elmas yüklenmiş. Bilmiyorum bunu hangi yavşak yaptı. Ama yani benim geçip de bir yıl dokuz ay boyunca vermiş olduğum emeği hiç etti. Tabii öyle düşünüyor. Ama şöyle bir gerçek var. En azından oyun şu Prime Steam getirmesi gerçekten çok güzel oldu. Maalesef ki sevgili arkadaşım emeğimi hiç edemedin. Hatta ben şu anda ekrana I D'mi bırakıyorum. Hani olur da emeğimi hiç etmeyi düşünüp de elmas yüklemek isteyen arkadaşlarımız varsa eğer yüklesinler, hiç sorun değil. Çünkü elmas hesapta olduğu gibi duracak. Şimdi arkadaşlar hesabımız Prime bir seviye. Hani olmasını istemezdim ama işte bazı insan diyebileceğimiz kişiliksizler maalesef ki bu hesaba elmas yükledi. Ama yapacak bir şey yoktur. Çünkü şöyle arkadaşlar gibi yüz yirmi elmas var. Zaten bunun yükleme etkinliği falan da almadım ben. Çünkü bu bayağı önce yüklendi. Yani bu Digimon'un etkinliği varken yüklendi. Hatta onu elmas yüklediğini gördükten sonra ben hesabı bayağı saldım yani hiçbir görev yapmadım. Hatta ben ta ki bugüne kadar yani bu kararı aldım. Yani dedim ki ne, tamam arkadaş ben bu işleri yapacağım. Hatta bu Soyunklang'da da şu an fiş bölümündeyim. Yüksek ihtimal kıyafete yetişemeyeceğim. Ama işte ise fişi falan almaya çalışacağım. Hani bu eşyaları da yetişebilirsem bunları da alırım. Ama dediğim gibi arkadaşlar yani karma deneyi sonlandırmadım. Karma deneyi devam edeceğim. Çünkü yüz yirmi elmasımız var ve burada Prime bir seviyesinde yüz yirmi elmas yatırılmış şimdiye kadar ki yüz yirmi elmas da olduğu gibi duracak arkadaşlar. Bunu kesinlikle harcamayacağım. Ve onun haricinde ise yani bu elması geçip de yani Evo kasasına bassam, evrensel çarka falan da bassam hani benim için pek bir ifade etmeyecek. Onun için bu elması olduğu gibi kalacak. Tekrar diyorum, tekrar diyorum, benim bu karma deney hesabıma baltalama yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa eğer tekrardan bak ekranda I D var. Ekranda görmüş olduğunuz I D'den elmas yükleyebilirsiniz. Elmaslar olduğu gibi hesapta kalacak. Tek bir tanesini dahi harcamam. O açıdan sıkıntınız olmasın. Çünkü ben bu hesaba bir yıl dokuz aylık bir emeğimi verdim ve bu bir yıl dokuz ayın emeğini de böyle bir çakalın gelip elmas yükledim hadi bakalım karma deneyi olayım bitti demesine kesinlikle izin vermiyorum. Onun için arkadaşlar bu olayı size anlatmak isterim. Yani bu olay yüzünden ben karma deneyi on gündür falan giremedim zaten, şuradan görüyorsunuz. Hani ısınma turu diyor yani bir hafta boyunca oyuna girmezseniz bu tarz bir şey alıyorsunuz ki ben girmedim. Hatta ekip çatışması yakın zamanda yenilendi mi? Evet yenilendi. Elmas bir rütbesinde. Yani ya bir oyun dahi oynamadım burada. Ama dediğim gibi bundan sonra son süratle devam edeceğim. Yani bu kıyafetleri, buradaki silahları falan da yine ekstra ekstra hesabıma ekleyeceğim. Çünkü karma deneyi kaldığı yerden devam ediyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü içeriğimizde dediğim gibi bu olayı anlatmak istedim. Onun haricinde ise hani bir tane çark fişimiz var. Onu harcamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu soynak fişini aldığım zaman da bunu video dışında yüksek ihtimal basarım. Çünkü etkinliğin iki gün gibi süresi kalmış. Hani olur, olur da bir şey çıkarsa eğer zaten ben bunu gönderiler kısmında paylaşırım ki yüksek ihtimalle bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Evet hemen şöyle arkadaşlar ilk olarak şöyle bir altın otomata girelim. Burada on dokuz tane fişimiz varmış. Hemen şuradan bir ücretsiz yapalım. Bir şey söyleyeyim, şaka maka ben artık şu ifadeyi ver bana ya. Dünyanın fişini bastım. Halen o ifadeyi vermedi bana. Evet hemen şöyle on artı bir yaptık ve bakalım ne veriyor bize. Hadi lan. Ciddi misin? Bir ifade... Aga sonunda be. Vallahi sonunda oyun benim isyanımı duydu ve ifadeyi verdi. Evet arkadaşlar hemen şuraya bir tane daha çevirme yapalım bence. Artık buranın ne parça verirse benim için kârdır çünkü ifadeyi de kasa kısmında bakarım. Bak harbiden o ifadeyi de istiyordum bu hesap içerisinde. Ve bakalım ona beraber kaç tane ifademiz olmuş. Pantolon falan verdi. Güzel. Buradan da parçalarımız geldi. Evet hemen buraya geldiğimizde arkadaşlar altı fişimiz var ve burası için de yani dört çevirme yapabiliyoruz. Güzel. Direkt basalım buraya. Çünkü buranın oldukça yüksek parçalar alacağım ki bu parçaları satan bana mağaza içerisinde lazım olacak. Evet yirmi altı parça. Hiç de fena değil. Tekrar bir çevirme. Tamam. yirmi iki. Evet. Silah falan verse oradan güzel bir parça miktarı aslında kazanırım. Evet daha silah da verecek gibi durmuyor ya. Son çevirmemiz arkadaşlar. Şu son çevirmeyi de bir yapalım. Bakalım ne veriyor. on beş parça. Hiç fena değil. Şimdi arkadaşlar ya bu etkinliğe basacağım. Zaten bir fişimiz var ya buna. Hani açıkçası burası pek ilgimi çekmiyor ama evet kış diyarı. Gözüm ayrı bir güzel gözüktü. Ya bir de buradan bir fişe şunu almıyor muyuz ya? Var ya harbi diyorum. Çok mükemmel bir <laughs> video olur. Zaten direkt ilk onluda bize direkt ifadeyi ver yani. Bizde olmayan ifadeyi sonunda verdi ve bir fişimiz burada. Bu arada bu kıyafeti de üç yüz parçaya veriyormuş. Ben bu kıyafeti zamanında dört bin elmas gibi bir fiyata çıkarmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam eğer bir jeton kulesi etkinliği içerisinden ve buraya üç yüze gelmiş. Onun haricindeki kıyafetler yüz parçaya falan var en düşükü. Bunu da oyun ücretsiz vermişti zaten. Evet her neyse arkadaşlar bir fişimiz var. Tek şansımız var. Bakalım ne verecek dediğim esnadaki parça.
Harbiden lan. Oğlum şuradan bir kıyafeti versen ne güzel olurdu. Evet arkadaşlar, nereye girelim şimdi? Hemen şöyle bir mağazaya girelim. Parçalarımız var çünkü. Parçalarımıza da eşya alacağız. otuz iki tane sihirli küp parçamız varmış. Hiç fena değil. Takas kısmına geldiğimizde yüz otuz iki parçamız var burada. Ne alabiliyoruz? Şöyle bakalım bir. Ya zaten erkek kısmını tamamladık arkadaşlar. Şu kız kıyafetin bir üstünü takas yapalım. Bunu bir mağazaya gönderelim. Geriye kaç tane eşyamız kaldı? Şöyle bir, iki, üç, dört tane eşyamız var. Bu da ortalama üç yüz yirmi F F jetonuna hallolur diye düşünüyorum. Evet, hemen şöyle ilk olarak kasaya baktığımız takdirde burada süreli olan eşyalarımız var ve burada da bir tane yeni kıyafetimiz var ve süreli olan eşyalarımız sanırım sadece iki tane. Hatta şöyle biraz daha aşağı ineyim. Arkadaşlar süreli olan kıyafetimiz sadece iki tane var. Hani bu iki taneye çıkaracak olursak eğer karma deneyde yüzde altı tane üst yapmışız. Vallahi bak bu arada o son nokta gelecek olan kıyafeti bile kaçırıyorum ya. Hani belki beni karma deneyden soğutamadın ama oradaki eşyaları almaktan alıkoydun. Helal olsun be sana. Evet, şöyle baktığımızda yeni bir ifademiz var. Metalde pedal. Yani kuşanmayacağım, hesapta kalsın. Ve arkadaşlar şöyle baktığımızda hesap içerisinde üç tane süreli ifademiz var. Bu üç süreli ifadeyi çıkardığımız takdirde ise hesap içerisinde on altı tane yeni ifade yapmışız. Yine burada parçalarımız falan var. Evet, zaman sınırlı olan sihirli küpümüzde, zaman sınırlı olan pembe elmasımız da burada. Evet arkadaşlar, bunun haricinde zaten silahlar kısmında bir şey çıkartamadık. Onun için yapacak fazla bir şey yoktur. Ne diyoruz arkadaşlar? Tekrardan diyorum. Hani olur da elmas yatırmak istersiniz ya, hani bu karma deneyi olayını bir sonlandıralım yeter sıktı artık diyorsanız, hani şu anda ekranda I D'yi görüyorsunuz. I D'yi girerekten elmas yatırabilirsiniz. Hiç sorun değil. Elmaslarınız burada birikecektir. Bunu yapan arkadaş için de söylüyorum. Evet her neyse arkadaşlar, dediğim gibi bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hani böyle ücretsiz ödüllerimiz vardı. Bunları toplamak istedim. Bunun haricinde böyle bir sorun vardı. Yani bunun için uzun zamandır, yani hatta iki haftadır falan ben karma deneyi ile ilgili video atmıyordum. Video atmamın sebebi de bu arkadaşlar. Yani mesela şöyle geçip de hani yetişince alıyorum ya. Bak mesela şöyle yakınlara geldiğimizde hani sonunda verilen F F bıçağını almışım mesela. Ama maalesef ki kıyafet için o süreyi yakalayamıyorum. Çünkü oldukça kısa bir süre kaldı. Ve oradaki kıyafeti de kaçıracağım gibi, yapacak bir şey yoktur. Sadece bir hesabımıza bir kıyafet eksik olur. Keşke olmasaydı.
Evet her neyse arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsiniz ve sizin gibi başka Free Fire oyuncularının da karşısına çıkar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.